Danıştay, Kanal İstanbul kapsamındaki ihaleyi iptal etti, hukuksuzluk ortaya çıktı. Danıştay, Kanal İstanbul kapsamındaki ihaleyi iptal etti, hukuksuzluk ortaya çıktı. Danıştay, Kanal İstanbul projesi kapsamında Halkalı-Isparta Kule arasında yapılacak demiryolu hattının ihalesini iptal etti. T M O B Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şube Başkanı Esin Köymen, kararı Cumhuriyet'e değerlendirdi. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın halkın tepkisine rağmen inadına yapacağız dediği, Kanal İstanbul projesiyle ilgili yargıdan dikkat çeken bir karar geldi. Danıştay on üçüncü Daire proje kapsamında Halkalı-Isparta Kule arası demiryolu hattı inşaatı ihalesini hukuka aykırı bularak iptal etti. Kararda pazarlık usulü yöntemiyle yapılan ihalede gerekli açıklık ve rekabetin sağlanmadığı belirtilirken Kamu İhale Kanunu'nun yirmi bir B fıkrasında aranan ivedilik şartını da taşınmadığı vurgulandı. Danıştay kararının kesin nitelik taşıdığına dikkat çekerek karar düzeltme yolunun da kapalı olduğuna hükmetti. İptal kararı kamuoyunda Kanal İstanbul iptal mi edilecek yorumlarına neden oldu. T M O B Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şube Başkanı Esin Köymen konuyla ilgili olarak konuştu. İptal edilenin bir köprü geçiş ihalesi olduğunu, karardan projenin iptal edileceği yönünde bir yorum çıkarılamayacağını belirten Köymen, iktidarın geçen sene temelini attığı Sazlıdere Köprüsü projesini hatırlatıp kamuoyunda bu gibi çalışmalarla projeye başlanıldı, bu işi yapıyoruz algısı yaratılmaya çalıştığına dikkat çekti. Köymen ihaledeki iptal kararının Kamu İhale Yasası'nın yirmi bir B fıkrasına göre verildiğinin altını çizerek, onda muafiyetler vardır, afet zamanında yapılabilir, çok hızlı yapılması gerekir. Ya da çok özellikli yapılar olması gerekiyor ki bu muafiyeti kullansın. Burada çok özellikli bir geçiş yapılacak diye dokuz tane firmaya davet verilmiş. Bunlardan üçlü bir konsorsiyum kazanmış. Dolayısıyla bu iptal anlamına gelmiyor dedi. Kararla birlikte kanunun iktidar tarafından kendi yandaş firmalarını zengin etmek için bir yöntem olarak kullanıldığının göstergesi olduğunun da yeniden ortaya çıktığını belirten Köymen, hukuksuzluğun bir firma tarafından açılan dava ile ortaya çıkması anlamında iyi olmuştur diye konuştu. C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır da daha önce on bir Şubat'ta Halkalı-Isparta Kule arası Kanal İstanbul geçişi demiryolu hattı inşaatı ile elektromekanik sistemlerin temini ve yapımı ihalesinin Gülermak Taş Yapı ve Yapı Ortaklığı'na verildiğini ancak bu ihalenin gerekli şartları taşımadığını hatırlatarak şunları söyledi. Danıştay Halkalı Kapıkule yeni demiryolu inşaatı kapsamında Halkalı-Isparta Kule arası Kanal İstanbul geçişi demiryolu hattı inşaatı ile elektromekanik sistemlerinin temini ve yapımı ihalesini iptal etti.
Sebep ise yirmi bir B'nin uygun görülmemesidir. Danıştay burada şartların oluşmadığına hükmetti. Bu neyi gösteriyor? Bugüne kadar beşli çeteye verilen ve yirmi bir B ile yapılan ihalelerin yüzde doksan dokuzu usulsüz. Bunu bir yüksek mahkeme kararıyla görüyoruz. Bunları gündeme getirdiğimizde, sorduğumuzda bize cevap bile vermeyenler şimdi ne yapacaksınız? Bursa'da, Halkalı'da, Türkiye'nin birçok yerinde bizim paramızı bu yirmi bir B'yi kullanarak beşli çeteye peşkeş çektiniz, yüz elli milyar dolar paradan bahsediyorum. Ne çıkıyor ortaya sonuç olarak? Biz bu şirketlerin yapmış olduğu köprülerin, otoyolların, havaalanlarının paralarını vermeyeceğiz dediğimizde bizi suçluyordunuz ama çıkan sonuç şu olmuştur: bu şirketler, bakanlık ve iktidar suç işlemiştir. Bunun bedelini ödeyecekler. Bizim olanı çok yakın bir zamanda onlardan alacağız. Yargı kararları ortada.